Üçüncü bölüme hoş geldiniz. Bugün Bernoulli ailesini anlatacağım. Bernoulli ailesi 3 nesil matematikçi bir aile. İsviçre'de yaşamış ve en az 8 ünlü matematikçi yetiştiren bir aile.
Bildiğim kadarıyla aynı zamanda bilim adamı da çok sanatçı bireyler de yetiştiriyorlar.
Doğrudur.
<laughs>
Ama düşünsene yani çok ünlü matematikçilerin olduğu bir ailede resim çiziyorsun falan hani böyle.
Resim çiziyorlar. <laughs> Bayağı zorbalanırsın.
İşte kuzen yemeğindesin böyle iyi resimci geldi falan diyorlar.
Bana ailede de onu yapıyorlar. Böyle sanki hayatsız, böyle beceriksiz biriyim de işte resim çiziyorum. Böyle hiçbir olayım yok. Hiç böyle geri zekalıyım. Hiçbir ders <laughs> beceremiyorum. Canları sağ olsun.
Travmadan.
<laughs>
<laughs> Evet.
Bernoulli ailesi 17 ve 18. yüzyılda matematiğe ve fiziğe hakim olan bir aile. Bunun yanında işte kalkülüs ve uygulamalarının geliştirilmesinde de büyük rol oynamış kendileri. Geometri olsun, matematik olsun, manyetik olsun, astronomi ve olasılık teorisi gibi alanlarda da çalışmışlar. Bir sürü alanlarda çalışmış kendileri. Bu ailede yeni doğanlara hep aynı isim verildiğinden dolayı numaralandırma sistemiyle <laughs> anlaşıyoruz. Birinci Jacob, ikinci Jacob gibi. Bernoulli ailesi sadece bilime katkılarıyla değil, aralarındaki rekabet, kıskançlık ve sahip oldukları kibirle ünlü olan bir aile aynı zamanda. Hani kavgalar, arkadan bıçaklamalar, hatta zamansız ölümler de varmış bu ailede.
Abo.
Böyle bir aile. Öncelikle biraz karışacak çünkü dediğim gibi tüm isimler böyle birinci Jacob, ikinci Jacob gibi olduğu için birazcık karıştıracağım ama yapacak bir şey yok. Öncesinde ticaretle uğraşıyorlar bu aile ve birinci Jacob doğduğunda ilk defa matematik okudu ve kardeşi Johann I, yani birinci Johann'a da ders veriyor. Çünkü kardeşi tıp okuyor ve matematikten de hani yararlanmaya çalışıyor diyeyim. Bu ailede 3 kuşak biliyoruz ama hani sonraki kuşaklarda da matematik alanında inanılmaz şeyler başardıkları düşünülüyormuş. Ama bir bilgimiz yok. Onun dışında Jacob ve John, bunlar kardeş. Jacob birinci John'un matematik çalışmasına yardım ediyor. Ve ileri zamanlarda Johann'ın, yani Jacob'ın kardeşinin kendi çalışmalarını çaldığını söylüyorlar. Evet.
Oo.
Bu yüzden zaten Jacob kendi departmanına atanmasını engellemiş. Demiş ki bu beni çalıyor demiş ve <laughs> Ve engellemeye çalışmış ama öldükten sonra Johann onun yerine geçmiş.
Beni çalıyor.
Nasıl yani?
Aa.
Evet, üniversitede kürsüyü geçmiş.
Peki normal mi ölmüş? Yani öldürmüş olabilir mi kardeşi sence?
Olabilir.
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 Hiç bilemeyiz. Onun hakkında bir şey.
Korkunç.
Bizi dost bildiklerimiz vurdular.
Ondan sonra Johann'ın çocukları oluyor. Bakın Johann çok kötü bir insan. Neler neler yapmış. Geleceğim. Hepsini ortaya çıkaracağız şimdi. Bunun 3 tane çocuğu oluyor. Ama en çok ne denir? Korktuğu mu? Hani bu çocuk beni geçer gibi düşündü.
Hmm.
Daniel olmuş. Daniel'den hani tehdide uğramış hissetmiş. O yüzden ticaretle uğraşması için zorlamış Daniel'i.
Aa.
Kendi çocuğuna bile kötülük yapıyor.
Evet.
Evet ya.
Diğer iki kardeşi matematikle uğraşıyor ama Daniel ticaretle uğraşması için zorluyor. Ve
Daniel dememiş mi hop ne oluyoruz diye.
ondan sonra hani kendisine rakip olmasın diye tabii Daniel tabii karşı çıkmış filan herhalde. Sonra tıp okumasına izin veriyor ama matematikle uğraşmasına kesinlikle izin vermiyor. Tıp okurken tabii ki Daniel abisinden matematik dersleri alıyor. Tabii bu abisi Nicholas II bu da. Abisi öldükten sonra matematik dersleri alıyordu abisinden. Abisi öldükten sonra İsviçre'ye geri dönmek istiyor. Ama babası izin vermiyor.
Allah Allah.
İzin vermemiş İsviçre'ye dönmesine ve onun yerine arkadaşlık etmesi için öğrencilerinden birini göndermiş. Ve ikisi beraber Petersburg'da 6 yıl geçirmiş ve Daniel'in hayatının en verimli 6 yıl olduğu söyleniyor bu 6 yıl. Bitmedi, asıl burada geliyor.
Allah Allah.
İsviçre'ye dönüyor sonunda 6 yılın sonunda ve aile kavgaları devam ediyor. Bitmiyor.
John bir ölmedi mi daha?
Daha ölmedi.
Of.
Bitmiyor.
Çocuğu öldü, kendisi ölmedi oğlum.
Astronomi üzerine babasıyla beraber bu sefer bir makale yayınlıyorlar. Ve Paris Bilim Akademisi ödülünü alıyorlar.
Daniel mi yayınlıyor?
Daniel ve babası Johann.
Daniel ve babası.
Ama Johann mutlu değil. Ondan sonra ne yapıyor?
Hii, o öldürmesin Allah.
Ne yapıyor? Daniel'in yok. Daniel'in 1738'de hidrodinamik üzerine yazdığı kitabı, buna başyapıtı diyorlar.
Çalıyor.
Bunu yayınlıyor.
Ama sonra babası sözde 1732 tarihinde basılmış olan aynı kitabı yayınlıyor ve mucidi olduğunu iddia ediyor. Ama mucidi değil.
Allah Allah sal kardeşim yeter
Ya
Ya kendi oğlunu
ya.
gerçekten ya.
da yapmaz bir insan.
Allah.
Tüm ilgi kendi üzerine istiyor. Ne kadar çocukça.
Ya
Ya büyüyememiş ki ya.
öyle.
Evet.
Büyüyememiş. Abisininkileri de çalıyordu.
Hayır bir de sana abin öğretmiş tamam mı yani?
Evet.
Evet ya.
Evet.
Otur haddini bil gerçekten.
<laughs>
Ya bir insan çocuğunu kıskanmaz yani.
Evet.
Hiç ben böyle bir şey düşünmezdim.
Hı hı.
Ama bu dönemde babana bile <laughs> güvenmeyeceksin.
Bir tane.
Hayır ama bir de şey de yani o kadar bencil ki belki bu çocuk senden çok daha farklı şeyler yapacak ve çok güzel şeyler.
Evet. Geleceği parlak olacak belki çocuğun, bırak parlak olsun.
Evet.
Ya bir de şöyle,
Parlamasını istemiyor adam kendi çocuğunun.
Bir de hani bir şeyler başarabilir anladın mı yani senin
Ki
bir de o kadar
bulduğun bunu.
başarıyorlar da.
bence ki bence dünyanın da geleceğini biraz karartmış. Çünkü o kadar zekiyse
Evet.
Evet.
büyük ihtimalle bir sürü buluş yapıp yani dünyaya yararlı olabilecek bir çocuğu sırf matematikçi olmasın diye saçma sapan yerlere göndermiş.
Evet. O kadar benciller ki bencillikleri aptallaştırıyor.
Evet.
Yani bunu düşünemiyorsa zeki bir adam.
Evet. O kadar da zeki değilmiş. Sadece kıskanç ve hırslıymış.
Evet yani sen problem çözmesen de olur abicim ya.
Bu kadardı. Teşekkür ederim.